Kimsenin daha önce bilmediği efsane bir oyun hilesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu vereceğim uygulama bütün oyunlara istediğiniz hileyi yapmanızı sağlıyor. Şimdi videoya geçiyoruz. Google'a giriyoruz ve Lucky Patcher uygulamasını indiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, normalde hemen kabul etmiyor. Uygulama izinleri falan istiyor. Onları kabul etmeniz gerekiyor. Ha, bahsettiğim şey bu işte. Yine de yükle, güvenli değil ama yükleyin siz. İlk hileyi denemek istediğim oyun Hill Climb Racing arkadaşlar. Çocukluğumun oyunu. Uygulamayı açtığınızda böyle bir şey geliyor. Ayarlara basıp izin veriyorsunuz arkadaşlar. Şunu da kabul ediyorsunuz. Şimdi oyunun üstüne basıyoruz. Yama menüsü ve düzenlenmiş APK dosyası oluştur diyoruz. Gördüğünüz gibi sınırsız para. İstediğiniz her şeyi satın alıp başlayabiliyorsunuz. YouTube kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, beni takip etmeyi